Ben düzenli kan bağışçısıyım. Bugün 28. kan bağışımı gerçekleştirdim. Kan bağışı yaptıktan sonra kendimi huzurlu hissediyorum, mutlu hissediyorum. İnsanların hayatına dokunmak gerçekten beni mutlu ediyor. Kan bağışı yapmamdaki en önemli sebeplerden birisi yakın çevreden bir dostumuzun çocuğu kanser hastasıydı kendisi, lösemiydi. Bu ailemizin, abimizin kan arayışını, çaresizliğini bir şekilde yaşadığım için, gördüğüm için ilk de orada trombosit bağışını gerçekleştirdik. Sonradan düzenli olarak trombosit kan bağışını gerçekleştirmeye başladık. Ben bugün buraya aferez trombosit bağışına geldim. Gelmemin sebebi ise sürekli televizyonlarda ya da sosyal medyada trombosit aferez yayınlarını görüyoruz ya da ailelerin kan arayışını görüyoruz. Ben de buna kayıtsız kalamıyorum. Kan bağışından sonra Kızılay'ın bizlere, bağışçılara göndermiş olduğu kanınız ihtiyaç sahibine, yani kan bekleyen kişilere ulaşıyor. Bu mesaj tabii ki mutlu ediyor. Bu vesileyle Kızılay bizlerin adına doğaya bir de fidan dikimi gerçekleştiriyor. Doğada dikili bir ağacımız kalıyor. Kan bağışının çok kolay, kısa sürede gerçekleştirebildiğini öğrendikten sonra düzenli kan bağışçısı oluyoruz. Kan bağışı yapmak bence insani bir görevdir. Bu konuda ben bu insani görevi yerine getirdiğime inanıyorum. Düzenli kan bağışçısı olmakta da hiçbir engel olabileceğini düşünmüyorum. Sağlıklı olan her bireyin düzenli kan bağışçısı olabileceğini düşünüyorum. Tüm dostlarımızı da kan bağışı yapmaya davet ediyoruz.